Ya bırak.
Bırakın lan kızı.
Sen de kimsin lan?
Bunu öğrenmek istemezsiniz.
Dur Akıncı. Sen beni kurtarma. Sen git, Hicabi gelsin o kurtarsın beni. Sen git.
İndirin lan şu maskeli zibidisini.
Bırak. Bırak. Al sana al. Ya bırak. Ya ben sana kaç kez söyleyeceğim? Ben sana beni kurtarma demiyor muyum? Ya sen niye laftan anlamıyorsun? Ayrıca ben nişanlı bir kızım, bunu unutma. Ya beni Hicabi kurtaracakken sen niye kurtarıyorsun? Bu ne cüret? Bekle, sen şimdi görürsün. Ya nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Gizem dur! Gizem dur, ne yapıyorsun?
Ya bırak Murat komiser, vuracağım ben Akıncı'yı.
Dur, sakin ol. Sen buradan bir yere ayrılma, tamam mı? Ben halledeceğim.
Tamam, yakala öyle gel. Yakala Murat komiser. Hadi.
Ah deli kız ya, az daha öldürüyordu beni.
Akıncı dur! Akıncı! Akıncı dur! Akıncı dur! Akıncı dur! Hicabi! Senin Hicabi olduğunu biliyorum Akıncı. Yüzünü benden gizlemene gerek yok.